Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Adem Yayla yolunda. Size de tavsiye ederim. Karaçayır'ın dereye indik. Oradan geliyoruz. Kar fazla bir kar yok, var. Şöyle bir 10-15 santim var. Bundan sonra yaylaya aşağı gideceğiz. Bakalım. Size de tavsiye ederim. Buyurun, beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Au revoir, monsieur, au revoir. Au revoir, monsieur.
İnşallah.
İnşallah, monsieur.
İnşallah.
Oo, kara bak, kara be.
Maşallah.
Maşallah, güzel kar yağmış.
Çok güzel. Çok güzel. Oksijen depoluyoruz.
Aynen öyle.
Kocaman köyde bir doğayı sever gibi.
Değil mi? Sen ve bir de ben görüyorum ormanlarda. Kimse yok senden benden başka.
Valla gelin, tavsiye ederim çünkü siz daha iyi biliyorsunuz. Valla 15 yaş gençleşirsiniz benden söylemesi.
Aynen öyle. Stres atmaya birebir stres.
Aynen.
Atın kendinizi o sıcak koltuklardan dışarıya.
Aynen.
Soğuk yiyin birazcık böyle.
İnşallah.
Bu ormanın güzel temiz havasını çekin ciğerlerinize, bayram etsin beyler, bayram.
Bekleriz. Aynen, ha. Allah izin verirse.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.